Değerli müşterilerimiz, bu kilimde el dokuma yün kilimlerimizden biri. Bunun da değişik ölçü ve ebatlarında altı metrekareye kadar her tür ölçüsü mevcuttur. Bu kilimimizde yine atkı çözgü yündür. Boyalar tamamen organik boyadır. Siyahlar çamurdan elde edilmiştir. Buradaki gördüğünüz maviler indigo boyadır efendim. Bunlar hiçbir şekilde mavi ve lacivert hiçbir şekilde otlardan veya diğer şeylerden elde edilemez. Tamamen kimyasal boyadır. Kilimimizde yine tamamen saçakları doğaldır. Kirmende eğrilip çıktığı için doğal renkleridir. Koyunun üstündeki doğal renklerdendir. Tamamen el işçiliği, göz nuru bir kilimdir. Biraz önce de dediğim gibi bunun bütün ölçülerini, yolluk, kellesi, karyolası, seccadesi, her tür ebatlarını Öğretmenler Halı Dikmen şubemizde ve Ahi Mesut şubemizde hepsini görebilirsiniz.